Ben Timur, yanımda Ege var. Arkadaşlar, bugün bir video attım. Yüklenmiş midir lan? Ama yüklenmiş, yüklenmiş olabilir. Arkadaşlar ee, iki üç gün boyunca video gelmeyecek. Tam bir hafta boyunca video gelmeyecek sanırım. Bir dakika. He, cumartesi günü bir video gelecek. O da doğum günümde arkadaşlar.
Doğum gününe ben de geleyim.
Ha, sen de geleceksin oğlum zaten. Abi bir hafta boyunca atmayabilirim video. Cumartesi günü atabilirim sadece. Arkadaşlar çünkü video çekemiyorum. Video çekmeye başlıyorum. Hemen bir şey oluyor. İşte bir ses geliyor, bir montajda bozukluk oluyor. Mesela bütün videolarımda montajlar bozuk. Montajlar tam yaptım ama olmuyor. Tam video çekmeye başladım, olmuyor ya. Bakın YouTube kanalımı göstereyim size. Arkadaşlar biz şu anda apartmandayız.
Hiç çekilmiyor.
Yani şöyle. Şurada bir bisiklet var benim. Şurada Ege'nin bisikleti. Yani de var. Şurada benim. Apartmandayız. Evet, değiştirelim. Size şimdi kanalımı göstereceğim. Lan bu değil, bu değil, bu değil. Çabuk kanalım, çabuk çabuk bunu geç. Hayır, bu geç. Hı. Arkadaşlar apartmanda olduğumuz için internet çekmiyor maalesef. Heh. Evet. Videolarımı görüyorsunuz. Aslında bu kadar değil. YouTube nedense bütün videolarımı sayfama koymamış. Neden? Hiçbir fikrim yok. Bakın ana sayfamdan bakalım. Yani şuradan. Timur, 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 Timur Taha Keskin. Evet. Arkadaşlar kanalımın adı Timur Taha Keskin. Olmuyor ya. Nedense bilmiyorum. Olmuyor. Montajı koyuyorum. Olmuyor bir... Yani bir hafta bekleyeceğim. Bir daha video çekmeye başlayacağım. Ondan sonra belki olmazsa video çekmeyi bırakırım. Öyle arada sırada bir çekerim.
Bence bırakma.
Ama ben olmuyor ki hiç kimse zaten.
Ben oluyorum oğlum sana, ben olurum. Dedemin telefonundan olurum, annemin telefonundan zaten olurum. Ben zaten.
Gel, sessiz operasyon yapıyoruz. Tamam. Aç anahtarı, anahtarı.
Arkadaşlar internet çeksin diye böyle bir şey yapıyoruz. İnternet çeksin.
Aç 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 aç.
Evet arkadaşlar, şu anda videomuzun sonuna gelelim. Başaramadık, yakalandık. Biz bunu e, yapacaktık ama yapamadık. Yani bir uygulama yüklüyorduk.
Ay.
Koyduk, açtık kapıyı. Şimdikini anlatmıyorum. Açtık kapıyı sessizce. Ondan sonra yani kardeşim <laughs> yapmış.
Tam da kardeş uyanmış.
Annem de fark etmedi. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Ne unutma.
Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Ben benim de kanalımı hatırlatayım mı?
Ege Aydın Yurtseven'e abone olun. Rıfat Rıfat bir iki üçe de abone olun. Kaan'a da abone olun. Hadi görüşürüz.